Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir tane video tanıtacağım. Ben de yeni indirdim. Bekleyin, pardon. Böyle bu uygulama böyle. Burada silah seçiyorsunuz ilk başta. Hazırım falan filan diyorsunuz. İkincisi de eğlenceyle giriyorsunuz. IQ var. Bir tane yapıyorum. Çok güzel soru. Hoppa. Bakalım. Ay, bitsin. Hayır. Hangisi ki? Neyse boşver, tür Bu 8x çok yap. Boşver arkadaşlar, ben böyle kafadan sallıyorum. Bu ne abi? Salak mı? O bölgede yapar. Hasar verir. Ne yapacak? Weekend'de. Ha, tamam. Kaç tane verdi? 80 bomba, 40 tane bir şey. Unuttum. Bunları o kadar fazla yapınca mesela bunlardan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları alabiliyorsunuz. UC alabiliyorsunuz. Ama hesap kurmanız gerekli. Ona söylemedim. Random dağıt var. İsim kartı var. Ama bunlar birazcık pahalı. 1 milyon bomba 600K 6 istiyor. Parmak eldiveni var. Böyle şeyler var. Görevlerden de aha gelmiş bir tane. Böyle alabiliyorsunuz 20 tane falan filan. Bu yani mesela bu uygulamayla ilgili bir video çekerseniz göstereyim size. 2000 bomba, 1000 tane altın böyle alabiliyorsunuz. 50 kez çekerseniz, 40 kez, 30 kez bu kadar çekerseniz 20 bin, 10 bin alabiliyorsunuz. Arkadaşlar seviyorsunuz, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.